LOL sürpriz açık artırma kombin challenge'lar işlerinden karşınızdayız.
Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Video kalp rengimi söylüyorum. Mavi.
Ya ben diyecektim onu. Bilekliğinden dolayı mavi diyecektim. Çok yakışmış bu arada anneciğim bilekliğin.
Teşekkür ederim. Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Bugün bayram demeye çok az bir zaman kaldı. Evet, kaç gün kaldı arkadaşlarım bayrama? Ağlama bebeğim ağlama.
Ağlama. 3 gün kaldı bayrama.
Hepinize şimdiden mutlu, huzurlu, sağlıklı, güzel haftalar diliyorum arkadaşlarım. Ve pazar günü saat 12'de Migros TV'de, bayram günü Migros TV'de buluşuyor muyuz? Evet, saatlerinizi kurdunuz mu arkadaşlarım?
Hem de efsane bir video arkadaşlar.
Evet, harika bir video. Hiçbir yerde görmediğiniz bir video ile karşınızda olacağız. Hemen challenge'ımıza başlıyoruz. Challenge'ımız bugün açık artırma, ele sürpriz. Bebeklerimize kombin yapma. Hemen başlayalım. Hadi bakalım, çarkı önce ben çeviriyorum.
Çok denk bir challenge olacak çünkü ikimizin de biner dobisi var. Ve her zaman gibi küçükler önce çevirir anneciğim şarkı. Çarkı çeviriyorum. 24 tane bebeğimiz var. Benim bebeğim 12. bebek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
12.
Ne?
Al bakalım, al bakalım.
Ne?
Hem de erkek mi bu?
Ne?
Kız aslında ama erkek mi? Ay, erkek bu, evet, al.
Erkek bu. Anne şalvar giyen Hindistanlı.
Alır mısın? Yapacak, evet yapacak bir şey yok.
Ceylin ya. Ben sana dedim ki bu.
Bir tane erkek vardı, o da sana geldi.
Dedim ki Ceylin hazırlarken bu anneme çıkar belki. Koy bunu dedim.
<laughs> Aferin sana.
Koymayayım dedi, koy dedim.
İşte kazdığın kuyuya böyle düşersin.
Bana çıktı. Ya.
Ayağını böyle atlayayım derken çıp oraya düşersin. Asla böyle şeyler yapmamak lazım. Hadi bakalım. Meraklı Buse.
14, 13, 14.
14. 14. Go go girl, go go girl. Gelsene girl, gelsene girl. Benim canım bebeğim. Onu çok seviyorum. Saçları inanılmaz renk değiştiriyor. Hadi bakalım, hemen bebeklerimizi gönderiyoruz. Ve challenge'ımıza başlıyoruz. Hadi başlayalım.
Hemen başlayalım. İlk ürün gelsin. Wow, wow, wow. Bu kesinlikle benim kombinimin parçası. Ben bunu alacağım. Fiyat.
Bebeğine pek de yakışır.
Evet. Yakışır.
10 dobi.
Çünkü senin bebeğin koyu renkli.
10 sat.
Bir dakika, ben bir nidamı etmedim.
Sattım.
Wow, harika bir çanta benim olmalı 20 dobiye.
Ben aldım. Sattı yalnız. Aldım ben.
Nasıl satıyor ya? Ben daha çantanın ne olduğunu farkına bile varmadım.
Sen Nida derken Ceylin sattın dedi farkındaysan. Ben aldım.
Altın saplı çantayı kaçırdım.
Evet.
Alt saplarını kessem, sadece saplarını kullansam, altını böyle sandık olarak kullansam, saplarını satsam bile.
Teşekkür ederim anneciğim. Yani bebeğin bildiğiniz gibi bir Hint prensi arkadaşlar.
Ya ben bu çantayı çok istiyordum.
Hint prensinin nesi olur? Altın bir çantası olur.
Altına olur.
Devam edelim. Teşekkürler. Saygılar.
Hatta geceleri içinde bile geçirebilir.
Aynen öyle.
Uyuyabilir. Çünkü yatak kadar büyük, geniş. Buse'cim bana satsana bunu 10 dobiye.
Neden?
<laughs> Zaten onları.
150 liraya satarım.
Hayır.
200 liraya satarım.
Gerçekten mi?
300 satarım. 300.
Al, al.
200. 200 lira 20 veriyorsun.
Gönlümden kopan bu.
Hayır. Sıradaki ürün gelsin.
Wow!
Wow.
Hem de hologram. Görüyor musun hologram oluşunu?
<laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Hint prensleri ne giyer?
Neden ağlıyorum? Neden ağlıyorum?
Etek giyer.
Pek. Neden ağlıyorum?
Giyiyorlar şalvar gibi şalvarımız.
Neden ağlıyorum?
Çünkü bebeğin olmayacak diye.
Kız bebeğim
Buse'cim hiç orada erkeklik bir şey varmış, şort varmış.
Fiyat var var. Aynen. Fiyat.
Alsana bunu.
Fiyat.
50 dobi.
Bana bedava verirse alırım.
Ne elindeki enerjisizlik. <laughs> 50 dobi.
Çünkü ben bunu hediye alacağım Ceylin'den. O yüzden böyle bir rakam söyleyesi gelmedi.
50 dobi.
50 dobi diyor anneciğim.
Para vermem ben buna.
50 dobi diyor ya.
Ama yani o zaman ona kalsın.
60.
Kendi giysin yani.
60.
70.
Senin olsun.
Satıyorum, satıyorum,
Ne? 70'e mi?
Evet.
sattım.
Korktun değil mi? 100'e kadar çıkaracaktım çünkü.
Korktum. Vallahi korktum. Çıkarır mıydın?
Çıkaracaktım.
Gerçi tabii. Ama o da kıza göre.
Ne topumda değil. Olsun. Onu da alırdım. Seni etekle gönderirdim.
70 tabii. Neyse etekten kurtulduk arkadaşlar. Al anneciğim eteğini. Şöyle dursun kenarda. Evet. Sıradaki ürün gelsin. Wow, wow, wow.
Wow! Çok tarz. Sadece göstermelik, camsız bir gözlük.
İşte bu. Bu benim.
Avara bu.
Darararım.
Fiyatı 20.
Tam bir prens işi. Bu da altın.
Ne?
20.
Bir al canım, al canım, al canım, al canım, al canım.
20 mi? 30. 30.
Bir seferde şöyle Buse duymadan bana kalmış olsa.
Satıyorum, satıyorum, sattım.
Bir seferde 30. Ne?
Tım dedi.
Ne?
30.
Konuşuyorsun.
Nasıl yani?
30 yani dinlemiyorsun ki.
Nasıl yani? Ama benim hayalimdeki gözlük.
Satıcı dinlemiyorsun ki.
Onun camlarını sürekli değiştiriyorsun.
Dın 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 dın.
Bunun esprisi o. En pahalı gözlük çerçevesi.
Tabii ki de. Uzağa mı göremiyorsun?
İstediğim.
Uzaklara takıyorsun, uzak. Yakına mı göremiyorsun? Takıyorsun. Güneş gözlüğü mü olarak kullanmak istiyorsun? Takıyorsun.
Hem de istediğim renkte.
Yani. Ve derererem.
Hadi onu bana 10 dobiye sat. Birebir aynısı, takımı çok güzelmiş.
Sıradaki ürün gelsin.
Bedava bedava ürünleri alıyor. Wow!
Wow, wow, wow.
Tam senlik mi yoksa?
Hiç de benlik değil.
O zaman niye wow diyorsun?
Ay çok güzelmiş.
Sırf beni böyle
Çok güzel. Daha önce çok az gördüğümüz tip.
boşuna heyecan yaratıp parasını artırıyorsun.
Fiyatı 10 dobi.
Ne?
Ha, al al al, al çocuğum, al çocuğum.
Saçmalama 3 100.
Al, al benim bebeğim, al.
Tamam, arttırın diyor, kısa diyorum, küçük diyorum zaten.
100 mü?
3 renkli.
100 mü? İyi abarttın yani.
3 renkli. Daha 1000 dobimiz var yani. Harcamıyoruz paramızı.
Al senin olsun.
Teşekkür ederim.
Sattım.
Ben şimdi bunu sana satmayabilirim.
Buse.
Bu satma.
Ben şimdi sana bunu satmayabilirim.
Umurumda bile değil. Umurumda bile değil. Ne olursa olsun. Zaten en güzel aksesuarları aldıktan sonra gerisi çok da umurumda değil. Benim eteğim yeter.
Sıradaki ürün gelsin. Wow!
Wow, benim olmalı çünkü eteğim simli.
Nasıl senin olmalı? Ay, bu benim yalnız.
Ben böyle birebir aynı şeyleri sevmiyorum. Mor alt, mor üst, mor ayakkabı, mor taç, mor toka, mor işte yok yüzümü de mora boyayacağım. Tabii ki farklılıklar güzeldir.
Fiyat
Bu benim olmalı.
150 dobi.
Aldım gitti bebeğim.
Altın yani lütfen.
Sen bana uyduruk şey 100 liraya çıkartma.
160.
200.
250.
300.
350.
Neden?
Benim çünkü.
400. Son para ne kadar alacağım?
Satıyorum, satıyorum, sattım.
Sen benim o pabuçlarımı 10 liralık pabuçları 100 liraya çıkarttın.
450 sen aldın.
Ay 400'e ben aldım.
400, 400.
400. Hayır 400
450 aldı.
400.
400. Kim demiş 450? Al bebeğim. Oh canıma değsin. Senin gıcık etmene yeter. Bu bile yeter. Hatta bana bir pabuç. Wow, pabuçlarını da alacağım. Oh, kombinini bozdum.
Kendi kombini de bozdun.
Rengi. Oh hayır. Göreceksin şimdi.
Sıradaki ürün gelsin.
Wow, işte bu tam bir prenslik yani. Bir Hint prensi taçsız mı olsun yani?
Olamaz evet.
Saçınız da yok zaten.
Senin takılamazlar. Tamam bunu ben alayım ya.
Wow. Al al al.
Fiyat.
100 dobi.
Evet 100 yeter.
100 dedin yani.
Ben demedim sana sana.
100 dedin.
Ben ne diyeceğim be?
100 eder dedin.
100 anca haklı dedim.
100 eder dedin.
Açılışın 100'den olması çok makbul oldu.
Ay bana kalacak. Yok Öyle.
Annemi size 100 lira annem.
Sattım.
Hayır öyle bir şey yok. 100 eder.
Tamam tekrar satıyorum. Satıyorum.
Yok öyle bir şey.
Sattım.
Ben alıcı falan değilim. Talip hiç değilim. Hiç sevdiğim bir şey değil. Tarzım hiç değil.
Tamam. Talep yok, fiyatı indir.
Uzaktan yakın.
Kaç yapayım?
10.
10.
Hayır 20.
Sat.
20.
Sattım.
20. Hayır öyle bir şey.
20'ye sana sat daha. 30.
Demin bak. 40.
50.
100'e kadar çıktı şimdi. <laughs> 50'yi al bari.
Sat.
Sattım.
Ay, sıradaki ürün gelsin. Wow wow diyorum. Ayakkabımın takımı sonuçta yani arkadaşlar alabilirim.
Ne yapacaksın canım? Birini koluna, birini başına,
Aynen öyle. Birini yatağım yapacağım dediğin gibi birini elbise takacağım.
birini de yastık.
Evet. Sıradaki ürün.
Biri mutfağın, biri salonu falan mı olacak mesela?
Fiyat.
Kanallar karıştı.
Fiyat.
İki oda bir salon falan.
<laughs> 50 dobi.
Aldım gitti bebek.
Al.
Sattım gitti.
Sıradaki ürün gelsin.
Geldi.
Oh.
Dur yakından göstereceğim çünkü çok güzel. Altın don.
Don.
Don yani sonuçta, kilot yani.
Tamam da benim de bir dona ihtiyacım var çünkü biliyorsunuz ki bende münasebetsiz şeyler var arkadaşlar.
<laughs> Altın olsa ne olur? <laughs>
Dona ihtiyacım var <laughs> yani acil bir şekilde.
Aa, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
En acilinden.
Tamam, kaç liram var? Tamam, bütün paramı aldım. Ceylin kaç lira bu?
Tabii annem bütün parasını verdiğine göre annemin parasına başlayacak say. Tamam 5, orada 100 var.
500 işte.
200, 300, 500.
Tam 500.
Ne gerektirecek?
510 al bakalım.
Sattım.
Sıradaki ürün gelsin. Her şey karmakarışık oldu.
Donsuz kral mı olur? <gasps> Şey yapardık bu seçim. Kral çıplak derdik. Oysa ki o en güzel şeyi giydiğini falan zannederdi.
Evet.
Olabilirdi. Bence akıllık yapıp da hiç paranı harcamasaydım böyle bir şey yapabilirdim bebeğim. Evet. Bu gözlük benim olmalı.
Wow. Sana benim gözlüğüm var.
Benim olmalı. Benim olmalı. Dene bunu Gül abla. Denedim bile bebeğim. Go go girl'e de çok yakışacağını biliyorum.
Evet.
Evet. 10 dobi. Hadi 10 dobi de olmasın. Hiç vermeyeyim daha iyi. Bana hediye olsun.
150 dobi.
<laughs> Oldu canım. Senin olsun.
20 dobi.
Naylon. Al canım. Al canım.
30.
Al canım. Al canım. Al canım. Al canım.
30 dedim.
40.
50.
Al canım.
Yükseltmen lazım ya ben 50 deyince.
<laughs>
<laughs> 70.
Senin olsun diyeceğim şimdi kalacaksın böyle.
Diyemezsin ama.
Niye diyemeyeyim? Niye?
Çünkü gözlüğün yok.
Çünkü gözlüğün yok.
Size ne?
Olmak
Ya.
Lüks düşkünü değilim.
Ben
zorunda.
Evet devam.
Sıradaki ürün gelsin.
Wow, tam prenslere layık bir altın pabuç.
Ver.
Altın pabuç, altın pabuç.
290.
200, 300.
Al sen olsun.
Sattım.
Devam, sıradaki ürün gelsin.
Wow, yaşasın paralarını saymayı bırak. Tamam.
Evet.
Evet, bu benim olmalı.
Fiyat.
Bak madem öyle bir şart var. Kural şimdi sen de benim yanmamı istemezsin Buse'cim değil mi? <laughs> Yani ateşe düşmemi istemezsin değil mi Buse'cim?
<laughs> Ya isterim.
Diskalifiyete olmamı istemezsin değil mi?
E.
Böyle dejenerasyon, deformasyon olmamı hiç istemezsin değil mi?
E. E.
Bunu bana hediye et. Senin paran çok.
Peki.
Sen al bunu bana hediye et.
10
Al canım,
20,
dobi.
al canım, al canım.
20, 20, 20, 40, 60.
Zaten fiyatı uygunmuş. Hiç sana müdahale etmeme değmez. Al. 30, 50. 50'yi alaydım kız. 60'lık hali mi var bunun kız? Naylon bu.
Altın bu.
Naylon. Kandırıyorlar seni.
İyi, eli senin olsun. Tat Ceylin.
Sattım.
Ya bugün çok güzel ağzım laf yapıyor. Herkesi kandırıyorum ya.
Pek kandırıyorsun.
Altın biberonunu da kaptım.
Sıradaki ürün gelsin.
Wow. Wow.
Wow.
Çıldır. Benim aksesuarım tabii ki de Go Go Girl. Go Go Girl'e çok yakışacak.
Senin tacın da var ama neyse.
O saç sayılmaz. O saç
Ya bana bir kız çıkacaktı ki arkadaşlar bugün ya. Bana bugün bir kız çıkacaktı ki ya.
30 to be. 30 to be.
iyi ki çıkmamış. Seninle ancak böyle bir erkek baş edebilirdi. Evet.
Baba!
30 da al bebeğim. <laughs> 30 da al bebeğim. Ay ses çıkmıyor ya.
Sıradaki ürün gelsin.
Anladım, onun üstü yok. O yüzden kıvranıyor. Uçarak gel diyorsunuz. Evet anladım. O yüzden bana ses çıkıyor. Yoksa bunları bana nasıl versin? Verdirmez, asla verdirmez.
Evet, fiyat
Yemez içmez. Al canım benim. Al, bütün paramı verdim.
290 aldım. Arkadaşlar bence gayet güzel bir kombin olacak. Gözlüğüm, donum ve çantam bir.
Donum.
Ayakkabım, biberonum ve üstüm bir. Bir de kral tacım var. Efsane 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 oldu.
Donlu.
O zaman ne yapıyoruz? Hop giyinip geliyoruz. Woo!
İşte böyle şirin bir şeyim ben.
Wow.
Üçümüzün sesini acaba hangisini duydunuz arkadaşlar? Evet. Durun bir dikkat sorusu. Şimdi Ceylin, Poyraz, ben, Buse işte hepimiz birlikte aynı anda nidada bulunduk arkadaşlar.
Evet. Bir daha bulunalım.
Hangimizinkini duydunuz? Hadi hep birlikte.
3. Herkes farklı bir şey söylesin.
Hangimizin sesini duyacaksınız?
3, 2, 1.
Canlarım, canım arkadaşlarım.
Wow. Hadi bir daha.
Bir şey söylemek istiyorum. Yuh. Hatta.
Şoklardan.
Oha.
Ay gülelim diye yaptım.
Şoklardan şoka. Bir daha.
3, 2, 1.
Bir.
Canlarım, canım arkadaşlarım.
Wow.
Şöyle bir bakıyorum da.
Heh, dur dur.
Harika.
Harika, evet. Harika bir sünnet çocuğu. <laughs> Sünnet çocuğu. Biz de düğüne geliyoruz hadi. Daradaradam dam dam daradam daradam dam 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 dam. Hadi bunu.
Abim sünnet oluyor, sırada bana geliyor. Abim sünnet oluyor. <laughs> Ya erkek çocuğu olarak söyledim şarkıyı.
Hayır, hayır. Gel buraya Poyraz. Poyraz buraya gel.
Gel.
Evet, bu şarkıyı Poyraz'a ithaf ediyoruz.
Abim sünnet oluyor, sırada bana geliyor. Abim sünnet oluyor, sırada bana geliyor. Gel sünnetçi amca, kalbimi çalan amca.
Gel bana güzel kız, kalbimi çalan hırsız.
Gel gel gel.
Kirvem nerede?
Lütfen.
Kirvem nerede? Evet arkadaşlarım.
Kirve ne ya?
<laughs> Evet. Kirve ne demek arkadaşlar? Sizler yazmış olun. Ceylin de öğrenmiş olsun sayenizde. Evet, şimdi veda zamanı arkadaşlarım.
What?
Çok güzel. Çok güzel.
Güzel be.
Çok güzel. Buse. Evet. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika durun. MJ, MGA bence çok çok kıskandı ve böyle bir bebek tasarlayacak.
Allah. Ödüm
Evet. Şimdi çok güzel oldu.
Ödüm patlıyor ya.
Zaten sünnetli çocuk, bir dur ya. Şimdi veda zamanı arkadaşlarım. Böyle ağlayan bir surat görmek istemediğinizi biliyorum. Şimdi oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın.